Koru, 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 doğayı koru. Tabiatı koru, tabi bereket olur, koru. Sen yine doğayı koru. Bak şimdi sen tabi kuşları koru. Kediyi, köpeği koru, ağacı koru. Sen şimdi zannet yok bunun sonu. Dünya kuruyor, hemen sen de yeşili koru. Aile bunu koruyor, anne baba çocuk hep beraber doğayı koru. Ne güzeller ama ördekler kazlar göldeki kuru. Başkaları anlamazlar, kaplumbağa karıncayı koru. Arı uçar bal yapar, sen yine arıyı koru. Onlar çok güzel varlıklar, şükret sen bu güzel doğayı koru. Karagöz Hacivat oyunu mu? Ah, bu hayal pedesi değil, gerçek, sen onu koru. Ah, Hacivat seslendi, Karagöz doğayı koru. Karagöz dedi doğru söylüyorsun, aldım taklidini kabul ettim. Şimdi hep beraber çocuklar koruduk biz onu. Geçmişi geleceği düşün şimdi, yöne geç kalmadan sen doğayı koru. Alkışlarım şimdi ben çocuklar, aferin size. Yeni teknoloji, yapay algoritma, çok hızlı iletişim, yavaşla ve doğayı koru. Hayvanlar alemi, bitki örtüsü, hani bunun süsü. Çürümeden kurumadan yetişelim, kararmasın dünyanın çehresi. İşte bunun için çok önemli, korumanın önemini kavra ve iyi koru.